Yepyeni bir kodlama dersinden herkese selamlar. Bugün sizlere bir önceki videomda çektiğim Cody'nin ikinci bölümünü anlatacağım. Çözümlerini hep birlikte yapacağız. Hemen tarayıcı üzerinden, daha önce de söylemiştim sizlere zaten. Play Store'dan ya da Apple Store'dan da indirebilirsiniz. Telefonunuzda ya da tabletinizde de kullanabilirsiniz. Ben bilgisayar üzerinden anlatıyorum. Fark eden bir şey yok. Her şey aynı, aynı mantık. Birinci bölümü bir önceki dersimizde bitirdik. Ee, şu kısımda paylaşacağım. Linkini eğer izlemediyseniz mutlaka birinci bölümü izleyin. Birinci bölümü izlemezseniz ikinci bölümü yapamayabilirsiniz. Başlangıcı bitirmiştik. Döngüler birden devam edelim. Tıkladık. Açılmasını bekliyoruz. Şimdi Cody'nin talimatları olacak burada. Evet, bu sefer farklı bir şey geldi. Tekrar et e, geldi. code nokta org'daki döngü mantığı bu. Bu komut bir işlemin istenilen sayıda tekrarlamasında kullanılır. Parantez tekrarlanacak işlemlerin bittiği sonuna parantez konularak belirtilir. Yani biz bir tekrarlama yapacağız ve onun sonunda da bittiğini, yani o işlemin bittiğine dair, o aralıkta olduğuna dair bir parantez kullanmamız gerekiyor. Şu şekildeki gibi. Örneğin beş kere yukarıyı tekrarla, parantez açmış, parantez kapatmış gibi. İç içe de kullanabiliyoruz. Şimdi buradaki amacımız Cody'ye bayrağı ulaştırmak. Şuradaki sesi kapatalım. Burada ne yapacaktı? Biz bir önceki derste şöyle bir şey yapıyorduk. Örneğin buradaki bayrağa ulaşabilmemiz için bizim yapmamız gereken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kere sağa gitmemiz gerekiyordu. Ama buna gerek yok. Uzun uzun yapmamıza gerek yok. Döngüler artık şuradaki tekrar et kod sayesinde işlerimizi daha kolay yapabiliyoruz. sekiz kere hemen şuradaki tekrar ete tıkladık. sekiz kere buradan tıklayıp bir şey yapabiliyorsunuz. İçine de tıklayıp klavyeden de yazabilirsiniz. Azaltma buradan, arttırma buradan. Tamam dedik. Şimdi sekiz kere ne yapacağız? Bunu sağa doğru götüreceğiz ve kuralımız neydi? Parantezi açtıysak parantezi kapatacağız. Çalıştırdık. Ve gördüğünüz gibi kolayca sekiz tane sağa git yapmak yerine daha kolay çözdük. Burada da burada da yapmamız gereken bir, iki, üç, dört, beş kere ne yapmak? Aşağı gitmek. Kısası vardı. Tekrar et. beş kere. beş kere aşağı git. Parantezi kapat. Sonra karakterimiz şu kodlardan sonra artık şu kodlardan sonra şuraya gelecek değil mi? Cody. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kere de bayrağa gidebilmesi için tekrar et diyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sonra sağa git ve parantezi kapatıyoruz. Parantezi mutlaka kapatacağız. Şunu kapatmazsak olmaz arkadaşlar. Çalıştıralım.
Döngüler işimizi çok kolaylaştırıyor. Bu sayede çok uzun kod yazmaktan kurtarıyoruz. Şimdi geldik buraya. Bu sefer hazineyi alacağız. Geri geleceğiz ve bayrağı alacağız. Bayrak yanımızda ama hazineyi toplamamız lazım. Onun için bir, iki, üç, dört, beş kere yukarı, sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı kere de aşağı geleceğiz. beş kere yukarı, altı kere aşağı. Hemen yapalım. beş kere yukarı, parantezi kapatıyoruz. Sonra altı kere aşağıya, parantezi kapatıyoruz. Şimdi bakın buraya gelecek. İşlemimiz olmayacak. Bayrağa da gitmemiz lazım. Bunun için tekrar kullanmamıza gerek yok. Bir tane sağa gitse yeter. Bakın kodların sıralaması önemli. Sakın karıştırmayın. Kodlamalar yukarıdan aşağı. Hmm, burada altı değil beşmiş. Ben de yanılabiliyorum demek ki. Saat şu anda bir buçuk. Ve saatten kaynak. Bir dakika ya. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Doğru. beş gideceğiz. beş geleceğiz. Burada bir yanılma payımız oldu. Şimdi bu sefer yapmamız gereken şunu alıp sonra bunu alıp sonra bayrağa gelmek. O zaman beş kere yukarı. bir, iki, üç, dört, beş kere yukarı gideceğiz. Güzel. bir, iki, üç, dört, beş. Yukarı. Parantezi kapat. Değil mi? Parantezi kapatmazsak olmaz. Sonra şu kod sayesinde artık şuradayız. Sonra bir, iki. Bakın şurada dikkat edin. Aslında görünmüyor ama iki tane kare var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ne yapacağız? Sol. O zaman tekrar et. sekiz tane sol, parantezi kapat. Bu sefer şu kodlar sayesinde artık buradaki, şuradaki bütün kodlar sayesinde kodimiz burada olacak. Yani şu an burada da burada olacak varsayıyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane aşağı indireceğiz. İndirelim. Tekrar et. beş. Aşağı indir. Parantezi kapat. Sonra şurada olacak değil mi? Burada olduktan sonra artık bir tane sağ yapsak yeterli. Cody bütün hazineyi toplasın. Bu da güzel. Tamamladık. Şimdi burada yapması gereken Cody'nin hemen anlatalım. Bir kere sağa gidecek, yukarı çıkacak, sağa gidecek, Yukarı çıkacak. Sağa gidecek. Yukarı çıkacak. Dikkat edin. Bakın sağa git yukarı çık. Sağa git yukarı çık. Sağa git yukarı çık. Sağa git yukarı çık komutu kaç kere tekrarlanmış? üç. Ha, bakın şu da sağ. Bunu tam çizememiş. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Diyeceğiz ki tekrar et. üç kere tekrar et. Neyi? Sağa git yukarı çık. Parantezde kapat. Ve bu sayede sağa git yukarı çıkı üç kere yapmış olacak. Şimdi aşağı gidelim. Bu sefer aşağı sola. Aşağı sola. Aşağı sola. Aşağı sola. Aşağı sola. Bakın şuradaki aşağı sola kaç kere kullanılmış? bir, iki, üç, dört, beş kere. Hmm, o zaman beş kere tekrar et. Neyi? Aşağı ve solayı parantezi kapat. Evet, bunu da tamamladık. Geldik buraya. Şimdi burada yapmamız gereken bakalım. bir, şurada bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Hmm. Hemen burayı halledelim. Ne yapacak? dört kere yukarı parantezi kapatıyoruz. Sonra burada dört kere de bir, iki, üç, dört. dört kere de dört mü? Evet, bir, iki, üç, dört. dört kere de sağ. Bakın parantezi kapatalım. Bunlar önemli. Burada hata yapabilirsiniz. Mutlaka ona dikkat edin. Parantezleri koymazsanız buradaki şuradaki parantezleri açtın mı döngüyü? Açtıysan içine kodu yaz, kapat. Açtın, kapat. Bu şekilde algılanıyor. Gerçek programlamaya daha yakın yapmış kodlam diğer uygulamalara nazaran hocamız. Hemen bakalım. Tamam, bu da bitti. Şimdi bakın ne yapacağız? İlk önce bunu alacağız. Sonra bunu, sonra bunu, en sonda bayrağa geleceğiz. O zaman bakalım. Şurada kafasından gözükmüyor. bir, iki, üç, dört. Tekrar et. dört kere. Neyi? Yukarıyı. Parantezi kapat. Cody artık nerede? Burada. bir, iki. Şurada iki tane var değil mi? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şunu kapatalım. Buna işimiz yok. Uyarı verdi. Şimdi sekiz. sekiz kere bu sefer tekrar et. sekiz kere sola kapat. Sonra bir, iki, üç, dört, beş kere aşağı.
beş kere fazla oldu. Parantezi kapat. Sonra cody burada olacak. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kere de sağ. Şöyle arttıralım. on kere de sağ ve parantezi kapat. Çalıştıralım. Evet. sekizinci bölümümüzde başarıyla geçtik. Geldik buraya. Hop. İşler karıştı. Şimdi burada yapmamız gereken bayrak nerede? Bayrak burada. O zaman en son. Şimdi ilk bunu alalım. Sonra bunu alalım. Sonra bunu alalım. Sonra bunu alalım. Sonra buna geçelim. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ne yapalım? İlk önce şuna gidelim. altı tane yukarı. Tekrar et. altı tane yukarı. Ondan sonra parantez. Sonra artık şuradayız değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de bu sefer ne yapacağız? Sağa gideceğiz. Hemen tekrar et. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sağ, parantezi kapat. Bunu aldıktan sonra artık şuradayız. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane aşağı. Tekrar et. altı tane aşağı. Sonra bir, iki, üç, dört tane de sağ. bir, iki, üç, dört sağ ve parantezi kapat. Bütün hazineleri toplamış olduk. Cody'yi bayrağa ulaştırdık. Geldik son bölümümüze. Şimdi yapmamız gereken harita şu. İlk önce bunu alacağız. Bunu, bunu, bunu ve bunu. Hemen ne yapalım? Buraya gidelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman tekrar et cody. yedi kere neyi? Sağa git. Sonra parantezi kapat. Şimdi geldik buraya. Geldikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yukarı gidecek cody. Değil mi? Yukarı gitmesi önemli. Hop. Yukarı. Parantezi ne yapmıyorduk? Duyamadım. Unutmuyorduk. Güzel. Sonra artık şurada olacak. Sonra bunu aldıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hmm. Buraya geleceğiz. Güzel.
Güzel. altı kere ne yapalım? Sol. Parantezi kapat. Bu sefer bir tane aşağı bir tane yukarı yapacağız ki tekrar buraya gidelim. O zaman bir tane aşağı bir tane yukarı. Bunu parantez, bunu döngüye almana gerek yok. Artık nerede cody? Şurada. Bu sefer bir, iki, üç, dört. dört tane sol. Devam cody. Sonra cody artık burada. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane aşağıya tekrar etsin. altı kere aşağıya. Tekrar et cody. Sonra bir tane de sağa gel yeter. E bu şekilde. Um, hmm, bakın uyarı verdi. Az önce ne dedik? Parantezleri unutmayacağız dedik değil mi? Parantezleri unuttuk. Burada hata verdi bak. Şimdi aşağı yukarı dört kere sola. Sonra burada altı tane aşağı iniyorduk. Parantezi unuttuk. İşte böyle hata karşımıza çıktı. Hemen altı tane aşağıya parantezi kapattık. Güzel. Bak unutursanız aynı benim gibi hata yaparsınız. Parantezi unutmayın. Açtıysan kapat. Açtıysan kapat. Parantezleri kapat. Sonra bir tane sağ. Çalıştır. Program yoksa hata verir ve istenileni yapmaz. Evet. İkinci dersimizde başarıyla bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde üçüncü bölümü çözeceğiz. Mutlaka bunu evde tekrar edin. Telefonlarınızda, tabletlerinizde, bilgisayarlarınızda tekrar etmenizi istiyorum. Bir sonraki üçüncü dersimizde, Cody'nin üçüncü dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Videoyu beğendiyseniz bize destek için abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler.